Bazıları doğar doğmaz iz bırakır. Ama kimileri öyle parlaktır ki onların varlığı bile dünyayı aydınlatmaya yeter. William James Sidis, tarihin gördüğü en yüksek I Q'ya sahip insan. Ama muhtemelen onu daha önce hiç duymadınız. on sekiz aylıkken gazete okuyabiliyordu. sekiz yaşında dört dili ana dili gibi konuşuyor, on bir yaşında ise Harvard Üniversitesi'nde matematik dersi veriyordu. Bu olağanüstü zeka onu dünya çapında manşetlere taşıdı. Ama ün ona huzur değil, yalnızlık getirdi. William bir Nisan bin sekiz yüz doksan sekizde New York'ta doğdu. Babası Boris Sidis tanınmış bir psikiyatristti. Annesi Sarah da Harvard mezunu bir doktordu. Ailesi onu ideal insan olarak yetiştirmek istiyordu. Eğitim onun için bir oyun değil, bir projeydi. üç yaşındayken Latince, Yunanca ve Fransızca öğrendi. altı yaşında kendi alfabelerini yaratıyor, karmaşık problemleri çözüyor, evdeki kitaplıkları adeta yalayıp yutuyordu. Babası onun beynini sistemli olarak eğitiyor, bir çeşit zeka deneyi yürütüyordu. sekiz yaşında Harvard'a başvurdu. Reddedildi. Psikolojik olarak hazır değil dediler. üç yıl sonra on bir yaşındayken kabul edildi. Gazeteciler onu izliyordu. Sınıf arkadaşları ise ondan çekiniyordu. O bir çocuktu. Ama çocukluğu yoktu. Harvard'da teorik matematik alanında dersler verdi. Einstein'dan önce dördüncü boyut kavramını tartışıyordu. Profesörler onu deha olarak tanımlıyordu. Ancak William'ın aklı kadar ruhu da kırılgandı. Bu kadar ilgi onu bir kafese hapsetti. Henüz on altı yaşındayken mezun oldu. Felsefe, tarih, psikoloji, matematik ve diller konusunda uzmanlık derecesindeydi. Ancak içten içe bir huzursuzluk büyüyordu. William, toplumun gözleri önünde yaşamaktan yorulmuştu. Genç yaşta her şeyi başaran çocuk olarak etiketlenmişti. Ama o sıradan bir hayat istiyordu. Basının ilgisinden kaçtı. Sessizce kayboldu. Tanınmak değil, unutulmak istiyordu. Sidis'in izini süren gazeteciler onun sokaklarda gizlice yaşadığını, sahte isimlerle çalıştığını ortaya çıkardı. Herkes onunla röportaj yapmak istiyordu. Ama o artık konuşmak istemiyordu. Bir defasında en mutlu anım kimsenin beni tanımadığı anlardı demişti. Bu zekanın değil, yalnızlığın cümlesiydi. Ne kadar çok şey biliyorsa o kadar az anlaşılıyordu.
Sidis sadece bilimle değil, edebiyat, tarih ve politikayla da ilgilendi. kırktan fazla kitap yazdı. Ancak çoğunu takma adlarla yayımladı. Çünkü artık kendi adı ona yük olmuştu. Görünmez olmayı tercih ederim diyordu. Ve bunu başardı. Hayatı boyunca kimseyle bağ kurmadı. Evlenmedi, yakın arkadaş edinmedi. İçine dönük bir yalnızlıkta yaşadı. Peki neden böyle oldu? Zeka neden mutluluğu getirmedi? William'ın yaşamı sadece bireysel bir trajedi değil, toplumun farklı olanı nasıl dışladığının da aynasıydı. Onu harika çocuk yapan toplum, büyüdüğünde onu bir tehdit gibi gördü. Başarılı olması beklenirken normal olmaması yüzünden dışlandı. Dahi olmak bir lanet gibiydi. bin dokuz yüz otuz yedide New Yorker dergisi onu tekrar gündeme getirdi ama alaycı bir dille. Zamanında harikaydı ama şimdi sıradan biri diye yazdılar. Bu yazı onu derinden yaraladı. Dava açtı, kazandı ama medyada onun adı bir kez daha yıpratılmıştı. William artık sadece görünmez olmak istemiyor, yok olmak istiyordu. Yalnız yaşadı, yalnız yazdı. İç dünyasında bilimsel teorilerle, tarihsel analizlerle, evrenin matematiksel düzeniyle ilgilendi. Ama insanlarla arasına kalın duvarlar ördü. bin dokuz yüz kırk dörtte henüz kırk altı yaşındayken beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Cenazesinde neredeyse kimse yoktu. Dünya bir dahiyi daha sessizce uğurladı. Bugün hala onun I Q'sunu geçebilen bir insan bulunmadı. Tahminlere göre I Q'su iki yüz elli üç yüz arasıydı. Ama Sidis'in hayatı bize şunu öğretti. Zeka mutluluk garantisi değildir. Toplum ortalama olanı sever. Ortalamanın dışına çıkan her ruh ya alkışlanır ya da yalnızlaştırılır. Sidis ikisini de yaşadı. Önce alkışlandı, sonra unutuldu. O, bilgeliğin sınırında dolaşan ama yalnızlıktan kaçamayan biriydi. Her şeyi biliyordu ama anlaşılamıyordu. Bu, zeki bir beynin en derin trajedisiydi. Bugün Sidis'in hayatı birçok filme, kitaba ve psikoloji araştırmasına ilham oldu. Ama adı hala gölgede. O, tarihin karanlık sayfalarında sessizce parlayan bir yıldız gibi. Peki ya o zamandan bu yana hiçbir şey mi değişmedi? Günümüzde bile farklı düşünen insanlar sistemin dışına itilmiyor mu?
William James Sidis hala güncel bir uyarı olabilir mi? Belki de bu yüzden onun hikayesini hatırlamak önemli. Çünkü bu sadece bir zeka öyküsü değil, bir insanlık dersidir. Empati eksikliği dahileri bile yıkar. Zeka ne kadar büyük olursa olsun, insan olmak hala en zor şey. Ve bazen en üstün zihinler bile en basit duygular karşısında çaresiz kalır. Sevgi, kabul, anlayış. Son söz olarak Sidis'in sessizliğine kulak verelim. Onun hikayesi başarıya değil, anlaşılmaya duyulan özlemin hikayesidir. Bir çocuğun içine kapanan adam bir toplumun aynasıdır aslında. Onu sadece deha olarak değil, bir insan olarak hatırlamalıyız. Ve belki bir gün dahiler sadece zekalarıyla değil, kalpleriyle de var olabilirler. Şimdi ekran kararabilir, sadece müzik çalabilir. Çünkü bazı hikayelerin finali sessizliktir. Zekanın bedeli ağır olabilir. Ama hatırlanmak o bedeli hafifletir. William James Sidis. Sonsuz sessizlikte yankılanan bir deha.